Padişah bir gün bana yalan söyleyebilene bir küp dolusu altın vereceğimdir demiş. Yalancılar hemen saraya koşturup başlamışlar yalana. Bir kuş aslanı kapıp yuvasına götürdü demiş biri. Padişah, bunun neresi yalan? Kuş kartaldır. Aslan da kuzu kadar minik bir yavru. Kaptı mı götürür tabii demiş. Bir başkası, komşu ülkede bir eşeği kral yaptılar demiş. Ülkenin kralı padişah pencereden bakarken tacını düşürmüş. Taç pencerenin altındaki eşeğin başına geçmiş. Taç kimin kafasındaysa kral odur tabii demiş. Bir başkası, padişahım ben gökyüzüne bir ok attım. 6 ay sonra geri döndü demiş. Padişah, senin ok bir ağacın üstüne düşmüştü. Ağaç sonbaharda yapraklarını dökünce takılacak yer bulamayıp yere inmişti demiş. Böylece padişah her yalana gerçek bir sebep bulmuş ve kimse padişaha bu yalandır dedirtememiş. Ama bir gün Keloğlan gelmiş. Padişahım, sen benim babamdan borç olarak bir küp dolusu altın almıştın. Şimdi geri almaya gel. Yalandır dersen ödülümü ver. Yalan değil dersen de borcunu öde demiş.